<laughs> Selam. Naber? Nasılsınız? Bayağıdır görüşmüyorduk. Herkese uzun bir aradan sonra merhabalar. YouTube'dan uzak kaldığım süre zarfı içerisinde, yani iki yıl içerisinde çizdiğim resimlerden bir çizim turu gibi bir şey çekeceğim. Heyecanlı değilim aslına bakarsanız. Sadece birazcık gergin hissediyorum. Ama ben bunu çok sallayacağım. Ben bu kamerayı video boyunca o kadar <laughs> çok sallayacağım ki. O halde başlıyoruz. Bu defterdeki ilk çizim Nazım Hikmet'in Yaşamaya Dair şiirinden ilhamla oluşturulmuş bir çizim. İlginç bir dönem. Yine defterdeki güzel diyebileceğim çizimlerden bir tanesi. Berbat bir çizim ki defterdeki en son çizimlerden bir tanesi. Bunun altında aslında çok güzel bir çizim vardı ama ben onu mükemmelliyetçiliğimle daha mükemmel hale getirmeye çalışırken berbat edip en sonunda böyle çala kalem üstünden boyayıp böyle saçma sapan bir çizim yaptım ve gram sevmedim. İğrenç bir çizim. Burada farklı farklı dergilerden alıntılarla oluşturulmuş bir kolaj var. Doğanın ritmine kulak ver ve doğru soruları sormak. Bu da böyleydi. Üstüne çok fazla konuşmaya gerek yok. Aa, bu aslında deftere yaptığım ilk çizimdi. O yüzden de tekniği çok fazla kavrayamamıştım ve diğer çizimlere göre en fazla böyle kağıt dalgalanmasının olduğu çizim buydu. Bu çizimi yaptıktan sonra inanılmaz sevmiştim ve bu defteri çizim defteri haline getirmeye karar verdim. Ve burada bana ait olan beni bulur diye bir cümle var artık. Kime ithafense bilemiyorum yani. O halde geçiyorum. Bu çizimlerin hepsi akrilikle oluşturuldu bu arada. Sanırım bir tanesi yağlı boyayla. The Sailor Song benim bir dönemimi kapsayan bir şarkıydı ve o şarkıyı dinlerken, daha doğrusu bu defterdeki birçok çizim şarkılardan, işte sözlerden, işte duygulardan ya da bir filmden, belki bir bakıştan yola çıkarak oluşturulmuş çizimler. O yüzden de her biri farklı bir dönemi ve farklı bir duyguyu ifade ediyor. Çizimlere bu açıdan bakarsanız aslında daha anlamlı gelecektir. Bundan önceki süreçte ben mesela çizimlerimde olabildiğince realistik olmasına, olabildiğince gerçekçi görünmesine ve mükemmel olmasına önem gösteriyordum. Pandemi yılıyla başlayan süreçte çizimlerin gerçekçiliğinden ziyade duyguları ifade etmesine, bana dair izler içermesine özen göstermeye başladım ve bu defter o yüzden duygularımı, zihnimi boşalttığım bir defter. Her çizimin de o yüzden farklı farklı anlattığı bir ifade var. Bu yağlı boyayla oluşturulmuş bir çizim. İki farklı bölge var. Bir erkek, bir kadın. Yağlı boya kullandığım için pişmanım çünkü leş gibi kokuyor ve bir süre sonra kağıtla bütünleşmediği için pütür pütür oldu ve bu şekilde çeşitli deformeler meydana geldi. Bu yüzden çok sevdiğim bir çizim değildir açıkçası. Sansar Salvo'nun Hezeyan adlı şarkısının sözleriyle oluşturulmuş bir çizim. Baharın gelişine ithafen Oluşturulmuş bir çizim. Burada ne yazıyor? Maybe when we're ready we'll meet again. Gördüğünüz üzere iki yılda İngilizceme hiçbir şey katmadım. Bir tarafta böyle kırıntıların olduğu, diğer tarafta ise hiçbir şeyin olmadığı ama olacak ihtimalin olduğu bir çizim. Bunun üzerine çok fazla konuşmak istemiyorum. Gel. Gel bebeğim gel. İki dakika duramadım ben siz. <laughs> Benim bebişim de burada bakın. <laughs> Kocaman oldu ya. Şunun şirinliğine bakın. Yaramaz kız. Hadi burada otur. Bu çizim Van Gogh'un şuradaki portresinin benim tarafımdan dönüştürülmüş versiyonu. Bu çizimin arka planını oluştururken dalgalı görüntüyü vermek inanılmaz zorladı ve saatlerimi aldı. Bunu hatırlıyorum. Ama yine de defterdeki en sevdiğim ve en güzel çizimlerden bir tanesi şüphesiz. Yine bir kişi var ve gözlerinden kan akıyor. İçinden böyle dikenler, sarmaşıklar çıkıyor. Bir yandan boğazında sarmaşık teller var. Diğer yanda altına alevler falan. Birazcık kro bir çizim olmuş diyebilirim bunun için sanırım. Bu ise perdenin ardındakiler miydi? Perdenin arkasındakiler miydi? Perdenin bir şeyindekiler grubunun Düşlerim Zifiri Karanlık adlı şarkısından ilhamla oluşturulmuş bir çizim. Elimde kırmızı boya dolu bir fırça vardı ve buraya damladı. Ben de ne yapayım ne yapayım dedim ve buraya böyle bir kan akma efekti verdim. Güzel de oldu. Yakıştı gibi. O dönemde dedemi kaybetmiştik. İlginç bir boşlukta olduğum bir süreçti ve Boşluk adlı çizim ortaya çıktı. Güzeldi. Çizim güzel. Bir de şöyle göstereyim. Bir yanı böyle belirsizliklerle savrulmuş, ne olduğu belli olmayan, diğer taraf ise ihtimallerin heyecanına üzülüyor. Son çizim miydi bu? Aa, bu defterdeki son çizimmiş bu arada. Bundan sonra böyle yapmışım ve bırakmışım. Bu kadardı. İki yıllık ara verme sürecinde çok fazla şey yaşandı. Gelişmeler oldu, olumlu olumsuz. Bunları süreç içerisinde sizlerle paylaşmak için gerçekten çok heyecanlanıyorum. Umarım siz de en az benim kadar heyecanlanıyorsunuzdur. Heyecanlıyım. Birazcık gerginim. Ee, kamera karşısında konuşmak gerçekten de düşünüldüğü kadar kolay bir şey değil açıkçası. Bence her insanın yapabileceği bir şey değil. Ee, ben de hala öğrenme aşamasındayım. Hala kendimi geliştirme aşamasındayım. Umarım her şeye rağmen beni unutmamışsınızdır. Hala seviyorsunuzdur. Hala izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Sizi çok seviyorum ve bundan sonraki süreçte bolca görüşmeyi umuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.